Gizli şeker belirtileri nelerdir? Günümüzde insanlar tarafından benimsenen sağlıksız beslenme düzeni, düzensiz hayat tarzı ve kötü alışkanlıklar sıklıkla bazı sağlık sorunlarının da ortaya çıkmasına neden olur. Yüksek tansiyon, kalp damar hastalıkları, akciğer hastalıkları gibi günlük aktivitelerimiz ve tükettiğimiz gıdalarla yakından ilişkili hastalıklardan biri de şeker hastalığıdır. Diğer hastalıklara benzer şekilde kişinin belirli bir genetik yatkınlığı da varsa, yanlış beslenme alışkanlıklarının ve aktivitesiz bir hayatın sonucu olarak ortaya çıkabilir. Şeker hastalığının gelişim süreci ani bir zaman aralığı içerisinde olmaz. Bu anlamda şeker hastalığı öncesinde klinik olarak çok da şikayete ve bulguya neden olmayan ancak vücut dengesinin bozulmaya başladığı erken bir dönem karşımıza çıkar. Bu dönem halk arasında gizli şeker olarak ifade edilir. Sağlığımızı korumak, iyileştirmek ve geliştirmek için öncelikli olarak sağlığımızı olumsuz etkileyen bu gibi problemleri iyi bilmek ve buna göre önleyici ve tedavi edici adımları doğru atmak çok önemlidir. Bu doğrultuda ilk olarak şeker hastalığı ve gizli şeker durumunun ne olduğunu iyi bilmek gereklidir. Şeker hastalığı nedir? Diyabet ve şeker hastalığı kandaki şeker miktarının insülin hormonunca düzenlenme mekanizmalarının bozulması sonucu kan şekerinin kontrolsüz olarak artış göstermesi ve bununla ilişkili olarak dokularda hasar meydana gelmesi durumudur. Altta yatan insülin hormonunun üretimi ve salgılanması ile ilgili mekanizmaların bozulma sebebine göre tiplere ayrılır. Buna göre insülin üretimi doğrudan vücuttaki otoimmün reaksiyonlar nedeniyle sekteye uğrarsa tip bir diyabetten söz edilir. İçinde genetik miras, beslenme düzeni, vücut ağırlığı ve egzersiz yapmanın da yer aldığı faktörler nedeniyle insülin çalışması bozulursa da tip iki diyabetten bahsedilir. Toplumda tip bir diyabetin görülme sıklığı yüzde beş olarak hesaplanırken tip iki diyabet her yüz insandan dokuzunda tespit edilmektedir. Dünya genelinde şeker hastalığı, körlük, böbrek yetmezliği, kalp krizi, inme ve bacak amputasyonlarının en önemli sebeplerindendir. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre iki bin on altı yılında bir virgül altı milyon insan doğrudan şeker hastalığı nedeniyle hayatını kaybetmiştir.
Gizli şeker nedir? Şeker hastalığının ortaya çıkış mekanizmaları ani bir şekilde gelişme göstermez. Önce vücutta farklı bulgularla ortaya çıkar ve yavaş ilerler. Genetik olarak şeker hastalığına yatkın olan kişilerde, ailede şeker hastası birinci derece yakın olan kişiler gibi, kötü beslenme alışkanlıkları, hareketsiz yaşam tarzı, ciddi kilo artışı veya ek başka kronik hastalıkların varlığı durumunda vücuttaki kan şekeri dengesini sağlayan insülin hormonunun çalışması bozulmaya başlar. Buna göre sağlıklı insanlarda kan şekerinin normal değerlerde kalmasına yeterli olacak miktardaki insülin hormonu, bahsedilen durumların varlığında kan şekerini olması gereken değer aralığına döndüremez. Buna insülin direnci adı verilir. İnsülin direnci gelişmeye başladığında vücut yeterli etkinlik gösteremeyen insülinin etkisini güçlendirmek için daha çok insülin hormonu üretmeye başlar. Bu doğrultuda kanda tespit edilen insülin miktarı artış gösterir. Bu süreçte vücut belirli oranda kan şekerini düzenli tutmaya devam edebilir. Ancak bahsedilen olumsuz alışkanlık ve davranışlar devam ettiği takdirde vücudun insülin üretim kapasitesi azalmaya başlar ve yeterli insülin üretemez. İşte halk arasında gizli şeker olarak ifade edilen bu sürece prediyabet adı verilir. İnsülin miktarı belirli bir seviyenin altına gelip kan şekeri de aşırı yükseldiğinde şeker hastalığından bahsedilir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şudur ki, gizli şeker durumunda yukarıda ifade edilen olumsuz faktörlerin ortadan kaldırılması mekanizmalarda oluşan bozuklukları geriye döndürebilir. Gizli şeker tespit edilen bir kişide doğru hayat tarzı değişiklikleri ve tedavi ile şeker hastalığının gelişimi önlenebilir. Gizli şekerin sebepleri nelerdir? Belirli risk faktörlerine sahip kişilerde gizli şeker ortaya çıkma olasılığı daha yüksektir. Bu doğrultuda gizli şekere neden olabilen etmenler şu şekilde özetlenebilir. Fazla kilolu olmak veya obezite, aktivitesiz sedanter yaşam tarzı, yüksek kan basıncı, yüksek kan kolesterolü, birinci derece aile yakınında tip iki diyabet tanısı varlığı, doğum ağırlığı dört bin gramın üstünde bebek dünyaya getirme. Gizli şeker hangi belirtilere neden olur? Kişide prediyabet ya da gizli şeker varlığında genellikle belirli bir şikayet veya bulgu tespit edilmez. Yapılan araştırmalara göre prediyabeti olan kişilerin ancak yüzde onunda belirli şikayetlerin varlığına rastlanılmıştır. Bu nedenle gizli şeker tanısı sıklıkla farklı sağlık sorunları nedeniyle yapılan kan tetkikleri sırasında tesadüfen tespit edilir. Bununla beraber kan şekerinin düzeyi ve ne kadar süreyle yüksek miktarda seyrettiğine bağlı olarak şeker hastalığı henüz gelişmeden bazı belirti veya bulgular ortaya çıkabilir.
Bunlar şu şekilde sıralanabilir. Vücut ağırlığının artması ve obezite, sık açlık hissetme, çok yemek yeme ihtiyacı, yüksek kan basıncı, kan kolesterolünün artması, halsizlik, yorgunluk, ciltte renk değişikliği, kıvrım bölgelerinde cildin koyulaşması. Gizli şeker tanısı nasıl konulur? Şeker hastalığı tanısı genel anlamıyla açlık ve veya tokluk kan şekeri düzeyinin ölçülmesi, üç aylık kan şekeri de adı verilen H B A bir C değerinin belirlenmesi ve şeker hastalığına bağlı organ veya doku hasarının varlığının sorgulanmasına göre konur. Sağlıklı bir insanda açlık kan şeker düzeyi yetmiş yüz miligram bölü D L arasında hesaplanır. Bu doğrultuda şeker hastalığı tanısı şu durumlarda konulabilir. Açlık kan şekerinin yüz yirmi beş miligram bölü D L üstünde olması, tokluk kan şekerinin iki yüz miligram bölü D L üstünde olması, H B A bir C değerinin altı buçuk miligram bölü D L üstünde olması. Göz, böbrek, sinir hücreleri gibi çeşitli dokularda şeker hastalığına bağlı hasar. Bu bilgiler doğrultusunda bir kişide ölçülen açlık kan şekeri yüz yüz yirmi dört miligram bölü D L aralığında ölçülürse bozulmuş açlık kan şekerinden bahsedilir ve bu kişide açlık durumunda kan şekerinin düzenlenmesinde bozukluk olduğu söylenebilir. Yine bir kişide tokluk kan şekeri yüz kırk ila yüz doksan dokuz miligram bölü D L aralığında saptanırsa bozulmuş glukoz toleransından bahsedilir ki bu durumda da toklukta insülinin kan şekerini düşürme fonksiyonunda azalmadan söz edilebilir. Başka bir tetkik olan H B A bir C değeri beş buçuk ila altı virgül dört aralığında tespit edilen kişilerde de üç ay boyunca kan şekerinin yüksek seyrettiği ve prediyabet olduğu söylenebilir. Bu anlamda kişide bozulmuş açlık şekeri veya glukoz toleransı tespit edilirse prediyabet yani gizli şeker tanısı konulur. Bu kişilerde yüksek şeker hastalığı riski vardır ancak bu risk uygun tedavi ve önlemlerle ortadan kaldırılabilir. Bununla birlikte şeker hastalığı geliştiği takdirde bu geri dönüşümden bahsedilemez. Tüm bunlar dikkate alındığında gizli şekerin çok ciddiye alınması önemlidir ve mutlaka uygun tedaviye başlanarak gerekli önlemler alınmalıdır. Gizli şeker tedavisinde neler yapılır? Gizli şekerin düzeltilmesinde hedeflenen insülinin normal fonksiyonuna geri dönmesini sağlamaktır. Buna yönelik olarak insülin direncinin meydana gelmesinde etkili olan faktörlerin ortadan kaldırılması amaçlanır. Alınacak önlemler şöyle sıralanabilir.
Sağlıklı ve dengeli beslenme alışkanlığı kazanılmalıdır. Gereksiz ve çok miktarda karbonhidrat ağırlıklı gıdaların tüketiminden kaçınılmalıdır. Sedanter yaşama son verilmeli, düzenli spor ve egzersiz yapılmalıdır. Günlük aktivitenin artışı hedeflenmelidir. Bu doğrultuda araçla seyahat yerine yürümek veya bisiklete binmek tercih edilebilir. Asansör yerine merdivenlerle üst katlara çıkılabilir. Vücudun ideal kiloya gelmesi sağlanmalıdır. Bu anlamda vücut kitle indeksinin on sekiz yirmi beş aralığına gelmesi hedeflenmelidir. Bu anlamda diyetisyenler eşliğinde uygun perhiz programlarına başlanarak egzersiz planlanabilir. Sigara ve alkol tüketimine son verilmelidir. Bu önlemlerin dışında uzman bir hekimin değerlendirmesi sonucu gerekli görüldüğü takdirde kişiye ağızdan antidiyabetik ilaçların reçete edilmesi de söz konusu olabilir. Bu bağlamda en sık tercih edilen ilaç hastalardaki insülin direncini önemli ölçüde azaltarak hem kan şekeri düzeyinde önemli iyileştirmeler yapan hem de kilo vermeye yardımcı olan metformindir. Eğer kan tetkikleriniz sonucunda gizli şeker tespit edilmişse uzman bir hekim tarafından değerlendirilmek üzere en yakın sağlık kuruluşuna başvurabilirsiniz.